Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu eş başkanları ve M Y K üyelerine dönük on iki Mart e, sabahı ev baskınları düzenlendi ve bu ev baskınları da hem bu faşist sosyal medya hesapları tarafından direkt polisin görüntüleri servis etmesiyle hem de burjuva ve yandaş medya e, tarafından çok değişik biçimlerde servis edildi. Ev baskınlarından sonra gözaltında başımızı eğerek görüntü almaya, ters kelepçeli görüntü almaya çalıştılar. Ancak direnişle, sloganla karşılaştılar. Aslında biz bu ev baskınlarına, bu düzmece dosyalara, yaptığımız faaliyetlerin, devrimci, demokratik, sosyalist faaliyetlerin kriminalize edilmesine, bir suçmuş gibi yansıtılmasına ve bu tip dosyalara tutuklanmaya alışık bir gençlik örgütüyüz ne yazık ki. Aslında iki bin on beşte Suruç'ta otuz üç düş yolcusunu kaybettiğimiz, otuz üçleri ölümsüzlüğe uğurladığımız günle de artan, toplamda bu topraklarda devrimci, demokratik, sosyalist gençlere ve toplumsal mücadele kuvvetlerine dönük, özellikle de devrimci örgütlere, devrimci yapılara dönük çokça baskın, gözaltı, tutuklama, tehdit, ajanlaştırmaya, işbirlikçileştirmeye çalışma halleri ve işkenceyle karşı karşıya kalıyoruz. Bunların hepsi artarak devam ediyor. Esasında bu siyasi iktidarın, A K P M H P faşist iktidarının bir biçimiyle kendi varlığını sürdürmesini, devlet bekasını güvence altına almaya çalışmasının araçlarından bir tanesi olduğunu söylemek gerekiyor. Neden Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu, M Y K ve eş başkanları ya da Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu üyeleri e, ya da Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu'yla dostluk ilişkisi kuran arkadaşlarımız, dostlarımız e, böyle hedefleştiriliyor diye soracak olursanız da şunu söylemek gerekir ki Sosyalist Gençlik Dernekleri Suruç katliamından bu yana hiçbir zaman başını eğmedi. E, hiçbir zaman örgütlenmeye çalışmaktan, gençliğin e, talepleri etrafında örgütlenmeye çalışmak, gençliğin taleplerini kazanma mücadelesi, gençliği sosyalist mücadeleyle buluşturmaktan vazgeçmedi. Mücadelesini veriyoruz. Aynı zamanda Suruç katliamından bu yana Suruç için adalet, herkes için adalet mücadelesini veriyoruz. Ve çok daha biz bunu özgün bir yere koyuyoruz ki biz toplamda adalet mücadelesinin, özgürlüğün, sosyalizmin kazanımını, devrimi yaratımının kendisini de birleşik mücadeleyle, yoldaşlıkla beraber gelişeceğini düşünüyoruz. Bu nedenle bu faşist abluka karşısında her zaman toplumsal mücadele kuvvetleriyle, toplamda gençlik hareketiyle birleşik biçimde e, barikatın başında olmaya özen gösteriyoruz.
Onların bütün ablukalarına, onların bütün saldırılarına karşı her zaman direnme umudunu, direnme cesaretinin kendisini çok daha geniş gençlik kesimlerine aşılamanın çıkış yolu olduğunu düşünüyoruz. Tek çıkışın mücadele olduğunu düşünüyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz. Dolayısıyla da siyasi iktidar bakımından sosyalist gençlik bir hedef haline geliyor. Çünkü bir tehlike e, haline geliyor. Bu dosyaların da e, bunlardan ibaret olduğunu söylemek gerekir. Mesela bizim dosya içeriklerimizde ne vardı diye soracak olursanız, geçinemiyoruz eylemine katılımımız. Yani e, yoksulluk, geleceksizlik, işsizlik girdabının büyüdüğü, hayat pahalılığının arttığı bir dönemde halkın ve gençlerin geçinme problemine karşı ses çıkartmamız bir suçmuş gibi dosyalarımıza giriyor. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde sokakta oluşumuz, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Taksim yasağını tanımadığımız bu dosyanın içerisine e, eklenmiş durumda. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde sokakta oluşumuz, kadın cinayetlerinin politik olduğunu söylememiz ve kadına yönelik şiddetin, erkek şiddetinin politik ve siyasi iktidarın beslediği bir e, şiddet türü olduğunu sokaklarda tüm genç kadınlarla beraber e, dillendiriyor olmamız ve genç kadınlara dönük de e, bu çağrıyı, bir özgürleşme, bir özneleşme çağrısını devamlı büyütüyor olmamız elbette kadın üniversiteleri açmaya çalışan, kadını itaatkar e, ve makbul bir e, çerçeveye sokmaya çalışan ve genç kadınları baskılamak için giyiminden kuşamına, yaşam tarzına, her şeyine müdahale eden iktidarı korkutuyor. İktidar gözünde bizi tehlikeli kılıyor. Bu yüzden de bizim bu fiillerimiz Suruç için adalet mücadelesi yürütüyor olmamız, her sene İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Suruç'ta, Dersim'de, Diyarbakır'da ve birçok kentte e, Suruç anmalarına işkenceyle polis saldırıları düzenleniyor. Bu anmalarımız yasaklanıyor ama buna rağmen sekiz senedir bu yasağa, her sene işkenceye ve bu senede birçok arkadaşımızın Suruç için adalet mücadelesini yükseltirken, Suruç için sokaktayken gözaltına alınıp tutuklanmasına rağmen hala sokakta oluşumuz ve hala otuz üçlerin bayrağını e, göğe yükseltmeye çalışmamız elbette ki onlar bakımından tehlikeli ve bu nedenle bizi bastırmaya, baskılamaya çalışıyorlar. Aynı zamanda Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu'na dönük baskılarla, bu gözaltı tutuklama saldırılarıyla beraber de toplamda bir gençlik hareketine ve gençlik hareketinin diğer başka siyasi özellerine de bir gözdağı vermek istiyorlar.
Ya şimdi öncelikle şeyi ortaya koymak gerekiyor. Hangi dönemde, nasıl bir dönemde bu tutuklama saldırısını, gözaltı furyasını yaşamış olduk? Hemen altı Şubat depreminin ardından ve seçimlerin öncesinde ki Aralık'ta, Mart ayında tutuklanmış olduk. Şimdi şunu öncelikle koymak, belirtmek gerekiyor. Siyasal iktidar Bütün toplumsal kesimlere çok uzun zamandır saldırıyor, onu baskılamaya çalışıyor. Örneğin bir beka sorunu tarifi yaparak bütün ses çıkaran, itiraz eden kesimleri bir abluka altına almaya çalışıyor. Baskılamaya ve sindirmeye çalışıyor. Burada da en özel kesimlerden bir tanesi gençlik oluyor. Gençlik rejimin, siyasal iktidarın çok uzun yıllardır kazanmaya çalıştığı, yedeklemeye çalıştığı bir kuvvet. Ancak gençlik bunu kabul etmedi, bunu itiraz ediyor, reddediyor ve A K P'nin, A K P M H P faşizminin istediği o e, çizgiyle bir araya gelmiyor ve e, özgürlük istiyor, güvenceli bir yaşam istiyor, e, eşit bir yaşam istiyor, haklarına sahip çıkıyor. Şimdi doğal olarak e, onun bu duruşu, bu tutumu e, hedefleştiriyor da kendisini. Rejim e, keskin biçimde saldırılar örgütlüyor. Burada da öncelikle onun öncülerine yöneliyorlar. Yani örneğin S G D F bunlardan birisidir veya e, değişik bir dizi ifade edebileceğimiz gençlik örgütleri, değişik e, siyasal e, parti ve hareketler de bunlara dahildir. E, bunları gözaltı ve operasyon saldırılarıyla, ailelerini arayarak, tehdit ederek, kaçırarak, gözaltında işkenceyle kırmaya ve teslim almaya çalışıyorlar. E, fakat e, yine istedikleri sonuca ulaşamıyorlar. S G D F de çok özel bir saldırının muhatabı olmuş oldu bu dönemde. Çünkü onun tarihsel birikimi, deneyimi, niteliği, bugün gençlik mücadelesinde ve toplam siyasal mücadelede oynadığı rol devlet bakımından bir şey ifade ediyor. Gençlik mücadelesi bakımından bir şey ifade ediyor. Bunu bir tehdit olarak görüyorlar. Gençliğin çünkü aklı, fikri, enerjisi, dinamizmi güçlüdür, yaratıcıdır, enerjisi kuvvetlidir. Doğal olarak bunu kontrol altına almak siyasi iktidarın temel motivasyonu. Gençliğin de, daha özellikle S G D F'nin de motivasyonu teslim olmamak, aynı zamanda bütün bu baskılara, saldırılara boyun eğmemek, itaat etmemek ve geleceğine, özgürlüğüne sahip çıkan bir gençlik yaratmak, sosyalizm fikrini kitlelerle buluşturmak. Bu yüzden de sürekli olarak devletin saldırılarına maruz kalmış oluyor.
Tutuklandık. Silivri hapishanesinde kaldık diğer arkadaşlarla beraber. Siyasi tutsakların yoğun kaldığı bir hapishane ve tecrit koşulları uygulanıyor. Bu dönem bakımından hapishaneler sosyalistlerin, devrimcilerin, yurtseverlerin, demokrat insanların, hatta hani örgütlü kuvvetleri de geçiyorum artık. Sokakta herhangi bir sokak röportajında iktidarın hoşuna gitmeyen herhangi bir şey söyleseniz de uğrayabileceğiniz, sizin mekanınız olabilecek yerler. Elbette iktidar, siyasi iktidarın kendisi hapishaneleri de yani tutuklamayı zaten bir yıldırma aracı olarak, bir baskı aracı olarak kullanırken hapishanenin kendisini de bir yıldırma aracı olarak kullanıyor. Biz Suruç'ta kaybettiğimiz otuz üçlerin yoldaşları olarak hapishanede bir anma programı düzenledik.
kendi aramızda ve bu anma programında otuz üçlerin isimlerini anmamız ve onların anısında türküler söylememiz, marşlar söylememiz e, hapishane idaresi bakımından soruşturma konusu haline getirildi, cezalar verildi. Aynı biçimde e, hapishanede karşılaştığımız hak gasplarına karşı slogan atmamız hemen bir soruşturma konusu haline getirilip e, tutsaklara e, sözde cezalar e, verilmekte. Bunun dışında hapishane koşullarının e, devamlı olarak siyasi tutsaklar bakımından özel olarak zorlaştırılmaya çalışıldığı bir tane ortamdayız. Ben e, çölyak hastası olarak hapishanede özel beslenme, diyet programında e, beslenme alıyordum. Ancak şunu yapıyorlar, yani e, çok ciddi düzeyde, yani çok küçük porsiyonlarda e, yemekler veriliyor. Vegan, vejetaryen beslenen arkadaşlarımız var. Yani hastalık sebebiyle böyle beslenen arkadaşlar da var. Politik bir tercih e, olarak böyle beslenen arkadaşlar da var. Bu arkadaşlar da politik bir tercih olarak e, beslenseler dahi bir hasta muamelesi görüyorlar ve e, yine yemekleri çok küçük porsiyonlarda ve yalnızca haşlama e, olarak veriliyor. E, herhangi bir şekilde hani tatlı ve benzeri verilen şeyler verilmiyor zaten. Bunun dışında kadınlar bakımından ise e, hapishane yalnızca erkeklere göre düzenlenmiş ve kadınların e, erişme, erişmek istediği hijyen ya da kişisel bakım, temizlik e, ürünlerinin kendisi de menstruasyon döneminde kullanmaları gereken pet, tampon gibi ürünlerin kendisi çoğu zaman bitiyor. Petlerde tek çeşit veriliyor ve son kullanma tarihi iki sene geçmiş, yani iki bin yirmi bir son kullanma tarihli pet satılıyor kantinde. E, ve bu durum defalarca söylediğimiz, tartıştığımız halde değiştirilmiş değil. Tampon e, satımı ve tampon alımına izin verilmiyor, uygun görünmüyor e, hapishane. Böyle bir yaşam tarzı müdahalesi var hapishanenin kendisinde. Aynı zamanda da hapishane içerisinde görüşe giderken ya da işte spor, zaten kısıtlanan spor hakkına e, çıkarken devamlı bir biçimde e, oradaki memur, yani gardiyan tarafından e, üstünüze başınıza giydiğiniz hakkında yoruma maruz kalıyorsunuz. Burası erkek hapishanesi, üstündeki uygun değil gibi e, yorumlara maruz kalıyorsunuz ve bu yorumlar karşısında sürekli bir tartışma, sürekli bir sana müdahale etmeye çalışan bir hapishaneyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani kadınlar bakımından çok daha özgün hapishanelerdeki durum. Sizi zaten tel kafesler ve kameralarla gözetliyorlar. Tutsağın dünyasını daraltmaya çalışma ve onun üstünde sürekli bir kısıtlama ve denetim yaratmaya çalışıyorlar. Bunu siyasi tutsaklara çok özel biçimde uyguluyorlar ve siyasi tutsakların, devrimci tutsakların daha doğrusu çok uzun yıllardan beri yani bu memlekette e, hapishanelerde bir geçmişi var ve kazandıkları var. Bu uğurda çok da bedeller ödendi. Bu hakları da devamlı bir şekilde tırpanlamaya çalışıyorlar ve kadınlara dönük de özel olarak yaşam tarzına müdahale, giydiğine, giyimine, kuşamına müdahaleyi e, çokça defa yapmaya çalışıyorlar.
Bizim yaşamış olduğumuz hak gasplarını binlerce e, devrimci tutsak yaşıyor. Hatta devrimci tutsakların dışında kalan yani adlilerin de hapishanelerde E, tutuklu hükümlü olan herkesin yaşadığı bir e, sorunlar silsilesi var. Yani Türkiye hapishaneleri gerçek bir e, sorun. Öncelikle bunu e, geniş biçimde irdelemek, tartışmak gerekir ama bizim dosyamız kapsamında tutuklandığımız süreç boyunca neler yaşadığımızı biraz ifade etsek, akla ilk gelenlerden bir tanesi muhtemelen görüşçü meselesi olabilir. Örneğin bir e, gerçek bir tecrit var e, Türkiye hapishanelerinde. E, şimdi örneğin görüşçüleri yazıyorsunuz, bir güvenlik soruşturmasıyla karşı karşıya kalıyorlar. E, arkadaşlarınız görüşe gelemiyorlar. E, yani en ufak bir e, gözaltısı olan, soruşturması olan veya tamamen keyfi biçimde olmayabilir gözaltı veya herhangi bir soruşturması dosyası. Onlar dahi hapishane yönetimi tarafından hiçbir gerekçe gösterilmeden reddediliyor. Ee, örneğin tutuklanan arkadaşlarımız arasında öğrenci olanlar var. Hiçbir şekilde e, yani eğitim haklarının e, gerekliliklerini diyeyim e, yerine getiremiyorlar. Yani örneğin dilekçe yazıyorsunuz, sınava başvuru yapacaksınız, ders kitaplarını istiyorsunuz, notlarınızı istiyorsunuz, e, değişik işte sınavlara başvuru yapmak istiyorsunuz. Fakat buralarda sürekli olarak bir e, keyfi biçimde engelleme, e, savsaklama hali söz konusu. Aynı zamanda e, hapishanenin kendisinin tarif ettiği bazı haklar var. Sohbet, spor hakkı gibi e, gündemler. Bunlar sürekli olarak kısıtlanıyor, engelleniyor, keyfi biçimde e, ortadan kaldırılıyor aslında. Fiilen uygulanmamış oluyor. E, görüşlerde sorunlar yaşıyorsunuz. E, örneğin aileniz geliyor, bir saatlik görüş hakkınız var. E, yarım saat kırk dakika görüş yapıyorsunuz. İşte on dakika giriş, on dakika çıkış. Buraların hepsi tırpanlanıyor ve siz aslında yarım saat görüşebiliyorsunuz. E, gibi gibi. E, örneğin hücre baskınları sık sık yapılıyor. İşte kıyafetlerinize karışılabiliyor. E, kaynaklarınız, kitaplarınız sınırlama var. İşte on kitaptan fazla alamazsınız. Şöyle kitaplar alamazsınız. Böyle kıyafetler giyemezsiniz ve benzeri gibi e, dayatmalar da söz konusu. Aynı zamanda e, radyo, televizyon, değişik iletim, iletişim araçlarına ulaşmak zor. Çok müthiş bir pahalılık var. E, kadınlar bakımından çok daha özel e, sorunlar ve engellemeler söz konusu. E, bunların hepsi e, bizim de başımızdan geçmiş oldu. E, bu çok uzun yıllardır aslında çok ağırlaşarak, katmerlenerek devam eden bir hapishaneler sorunu var aslında. O yüzden bu tecrit halini, baskı ve sindirme halini e, özel olarak incelemek gerekiyor. Örneğin e, bizim arkadaşlarımızdan Kalender Polat S G D F üyesidir. E, kim olduğu belli olmayan birileri tarafından avukat görüşü var diye çağrılarak e, görüş kabinine götürüldüğünde e, polislerle karşı karşıya kaldı. Yani normalde yasada, hukukta, şurada burada bunlar yoktur. E, avukatım var diye kandırıp götürüyorlar. Arkadaşımızı orada ajanlık dayatmasında bulunuyorlar. İşbirliği teklif ediyorlar. Bu da bir sindirmenin e, bir e, parçası. E, tabii ki biz buna da cevabımızı vermiş olduk. E, hala da veriyoruz. E, bu hak gaspları da bizim bir mücadele konumuz olacak tabii ki. Yani onu da önümüzdeki dönem başlıklarımız arasında alacağız. Şimdi e, öncelikle şunu önümüze almamız e, gerekiyor. E, bu ülkede bir faşizm var. E, bu faşist iktidarın e, bütünlüklü bir saldırısı var. İdeolojik saldırısı var. Bir burjuva ideolojik hegemonya ile gençliği kuşatmaya çalışan bir siyasi iktidardan bahsediyoruz. E, aynı zamanda e, değişik biçimlerde bütün e, yani Hak talepli mücadelelerden tutalım da e, değişik biçimlerde örgütlenen siyasal, toplumsal talepli eylem ve etkinliklere kadar hepsini yasaklayan, engelleyen, baskı altına alan bir siyasi iktidar var. Kadınları öz olarak hedef alan, L G B T artıları hedef alan, e, Kürt halkını e, inkar ve imha politikalarına e, tabi kılan bir e, devlet gerçeği var. Doğal olarak e, evvela her şeyin bağlandığı bir saray iktidarı var. Doğal olarak buna karşı mücadele etmek, e, hakkımıza, geleceğimize e, sahip çıkmak öncelikli konularımızdan bir tanesi olacak tabii ki. Özellikle seçimlerden sonra yaratılan bir yılgınlık e, atmosferi var. E, mücadeleyi e, her bir yana yaymak, yani sadece sandığa, seçime, şuraya buraya değil de sokaklarda, üniversitelerde, kampüslerde, her yerde itiraz etmek, kabul etmemek, dayatmaları reddetmek, e, başka bir dünyanın mümkün olduğunu anlatabilmek, gençlik kitlelerini e, özgürlük ve eşitlik mücadelesinde, adalet mücadelesinde bir araya getirebilmek, gençliğin birleşik mücadelesini örgütleyebilmek için bütün koşulları zorlamak ve aynı zamanda e, deneyimlere yaslanarak bu örgütlemek, e, hedeflerle yürümek, birlikte yürümek esaslı e, görevlerimizden bir tanesi olacaktır. E, aynı zamanda e, yani devam eden işçi direnişleri, eylemler, değişik toplumsal taleplerle bir araya gelen buluşmalar e, yapılıyor. Örneğin Aleviler değişik zeminlerde bir araya geliyor, liseliler itiraz ediyorlar, kadınlar e, daha özgün zeminlerde e, mücadele pratikleri ortaya koyuyorlar. E, bu toplumsal kesimlerin bir araya gelmesi, gençliğin burada rol alması, yani ezilenlerin mücadelesinde üzerine düşen e, sorumluluğa göre hareket etmesi, tarihsel mirasına yaslanarak yeni yolu açma çabası içerisinde olması e, bizim bakımımızdan bir gündem olacaktır. E, başaracağımıza inanıyoruz. Yani tarihimiz bize bunu gösteriyor. Gençlik hareketinin tarihi bunu gösteriyor. Gençlik öyle kolay kolay teslim alınamaz. E, gençliği öyle ha deyince hizaya getiremezsiniz. Kontrol altına alamazsınız. E, bu korkunun sebebi de budur. Onun ne yapabileceğini kestirmeniz zordur. Ve o örgütlü bir güce dönüştüğü anda karşısındakini yerle bir edebilecek bir güce de sahiptir. Bizim bütün işimiz gücümüz gençliği devrimci bir mücadele çizgisinde buluşturmak ve bunun için çabalamak olacaktır.
Sosyalist gençlik e, mücadelesinin esasında duraklarından bir tanesinin seçimler olmadığı ve daha çok maalesef ki Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı arasındaki bir çekişmeye dönüşen seçimin kendisinin de bizim mücadelemiz, bizim devrim ve sosyalizm mücadelemiz bakımından e, yıldırıcı ya da şöyle ifade edeyim, e, belirleyici, esaslı bir belirleyici bir yere koymamak gerektiği fikrindeyim. Seçimleri geride bıraktık. Sonuç olarak bu seçimlerde şöyle olanaklarımız vardı. Yani çok daha geniş emekçi, kadın, gençlik kesimlerine dönük, Kürt halkı, Alevi halkına dönük çok daha geniş e, propaganda yapma şansımız vardı. Geniş kesimleri, ezilenleri bir üçüncü cephenin altında toplama ve birleştirme şansımız vardı. Kendi öz kuvvetlerini, kendi öz güçlerini örgütleme ve e, bu seçimlere böyle girme gibi bir tane şansımız vardı. E, bunu bugün hani üçüncü cephemiz de kendi bakımından değerlendiriyor. Biz sosyalistler de değişik biçimlerde değerlendiriyoruz. Gençlik hareketinin diğer kesimleri de değerlendiriyor. Maalesef başarılı bir seçim süreci sosyalistler, devrimciler, demokratlar bakımından geride bırakmış değiliz. Başarısız bir süreci geride bırakmışız. Peki ama bu başarısızlığın kendisini de şöyle yorumlamak gerekiyor. Yani bir burjuva muhalefet cephesine kendimizi yedeklediğimiz kuvvet takdirde de bir burjuva muhalefet bayrağı altında bir özgürlük ya da değişik haklarımızın kazanımı ya da bir kısmi de olsa bir demokrasi beklentisiyle hareket ettiğimiz takdirde kazanamayacaktık. Ne yazık ki sürecin kendisi de biraz böyle gelişmiş oldu. Bu doğal olarak geniş hem genç kitlelerde hem de emekçi kesimlerde bir çaresizlik hissi, bir umut kırılması, bir hayal kırıklığı besler. Ancak bu süreci de şöyle geçirebiliriz. Yani bu çaresizliği, bu işte umut kırıklığını, bu hayal kırıklığını da yani sokakta mücadeleyi yükselterek, bu faşist ablukaya karşı bu ablukayı yarmaya çalışarak ve demokrasinin, özgürlüğün, eşitliğin, adaletin, bunların yalnızca ezilenlerin ellerinde ve bizim ellerimizde olduğunu, bizim örgütlü kuvvetimizle, bizim mücadelemizle gelebileceğinin farkında olarak, sokakta olarak, böyle alan kazanarak ancak bu hayal kırıklığını tersine çevirebiliriz diyebilirim.